Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size güzel değişik bir börek yapacağım. Beşamel soslu tavuklu börek yapacağım arkadaşlar. Benim bir komşum vardı, yıllardır yapar, adı Fitnat. Ondan çok teşekkür ediyorum tarif için. O çok yapar. Ben de severdim. Aklıma düştü. Dedim ki hadi yapayım. Hatta aradım, dedim böyle böyleydi. Ay, o da aynı böyle tarif etti. Şimdi onu yapacağım. İnşallah beğenerek yapar ve yersiniz. Bu böreği yapıp dondurucuya atabilirsiniz arkadaşlar. Sonradan çıkarıp pişirebilirsiniz. Çok güzel bir lezzetli bir börek oluyor. Şimdi tarife geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bugün beşamel soslu börek yapacağız. Tavuklu tabii ki. Tavukların göğsünden şöyle az bir göğsünü koydum. Yarım göğüs bu. Hani bir tavuğun iki göğüsü olur. Bu yarım göğüs. Bize yeterli olacak çünkü çok sarmayacağız. Şimdi bunu koydum. Ee, içine çok azıcık bir tuz atıyorum. Şöyle hemen tuzu da içine girsin diyerekten haşlayacağız. Öteki işlemlere geçeceğiz. Evet, bir tavuk göğsü haşlandı arkadaşlar. Bir tavuk göğsü değil yani. Bir tavuğun yarım göğsü. Onları bir kenara alacağım. Şöyle. Şöyle tavuğumuzun göğsümüzün yarısı. Arkadaşlar iki yemek kaşığı tereyağı erittim, arasına süreceğim. iki yemek kaşığı da sıvı yağ koyacağım arasına sürmek için böreklerin. Şöyle bir, iki. Yetmesi ilave ederiz.
Ya.
Şöyle hemen tereyağımı ısıttım, kapattım. Arkadaşlar burada da iki yemek kaşığı tereyağı var. Beşamel sosunu yapacağız çünkü. iki yemek kaşığı tereyağının içine iki yemek kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı un koyacağım.
Anne.
iki yemek kaşığı tereyağının içine erittiğimiz bir buçuk yemek kaşığı normal un katıyoruz arkadaşlar. Beşamel sosu yapacağız. Onun için unumuzu alttan tereyağıyla kavuracağız. Şöyle güzelce kavuralım arkadaşlar. Unun kokusunu gideseye kadar.
Anne, anne.
Anneannem, torun yine bende.
Mama.
Mama yapıyoruz tabii, sana mama yapacağız.
Anne, baba.
Baba da gelecek.
Anne.
Anne de gelecek.
Burada bana yanında.
Evet, dayı da gelecek. Unun kokusu gideseye kadar arkadaşlar, kavrulasaya kadar, yani birazcık böyle pembeye döneseye kadar, çok pembe de olmayacak. Böyle tereyağıyla unu kavuruyoruz. Haşladığımız yarım göğüs arkadaşlar. Bir tavuğun yarım göğüsü haşladık. Yufkaları da dün pazardan aldım. Cumartesi pazarında çok güzel oluyor bizim yufkacının. Bakalım güzel bir börek olacak. Arkadaşlar rengi bu. iki yemek kaşığı tereyağının içine bir buçuk yemek kaşığı unu koyduk, kavurduk. Şimdi iki bardak süt koyacağız arkadaşlar. Dolu dolu klasik su bardağına iki bardak süt koyacağız.
Şöyle bir çırpıcıyla bunu hiç kesmememiz lazım. Çırpıştırıyoruz. Şöyle çırpıştıralım. Bu esnada arkadaşlar bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı da karabiber. Baharat olarak sadece bunları koyuyoruz. Bu karabiberle çok güzel olur. Seviyorsanız biraz daha atabilirsiniz. Şöyle dibi tutmasın. Güzel güzel karıştıralım. Tabi değişik yapanlar da vardır ama tam ölçüsü bu. Altı açık kaynayacak şimdi arkadaşlar. Evet, beşamel sosumuz olurken burada da haşladığımız tavukları şöyle küçük küçük, ne kadar küçük yaparsanız, diderseniz diyelim ya da parçalarsanız, biz ditmek deriz. Küçücük küçücük yapabildiğiniz kadar küçük yapın. Çünkü ben bunu haşladım. Şimdi Sören Bey'i bekledik. Anca çekim yapabiliyoruz. Bunu Ramazan'da da bol bol yapıp dondurucuya atın arkadaşlar. Canınız börek istediğinde hazır börek yapıp yiyin. Çok güzel lezzetli bir börek oluyor. Ara ara da sosumuzu karıştıralım. Dibi tutmasın. Evet arkadaşlar, tavuğumu didikledim. Şöyle bir kaba aldım. Çünkü hemen sosumun soğuması lazım. Bunun içine koymam lazım. İkisini daha sıcakken karıştıracağız. Arkadaşlar benim birazcık çocukla uğraşırken e, kahverengi gibi oldu ama siz daha beyaz yapabilirsiniz. Böyle tam şeyinde kalsın. Ama böyle de kokulu kokulu güzel oluyor hani. Karabiber de var tabii ki. Onun renginden sıkıntı olmaz. Çünkü onu kavurmazsanız unsu unsu kokar. Şimdi beşamel sosumuz sıcak. Tavuklarımız da önceden olduğu için içini böyle harmanlayalım. Birbirine girsin. Bu sosu her yerde kullanabilirsiniz. Ölçüsü bu. Ben zaten açıklamama yazacağım. Zor gibi görünüyor ama çok basit bir börek çeşidi. Çok da lezzetli oluyor. Tadına bakın. Eğer ki şey olursa karabiber ekleyebilirsiniz. Seviyorsanız. Başka hiçbir baharat yok. Tuzla karabiber sadece. Şöyle güzelcik karıştırın. Çok eski bir tarif arkadaşlar. Belki yirmi beş yıllık bir tarif. Nereden canım çektiyse canım çekti bunu. <laughs> Benim bizim canımızda ne olacak? Ha, geçen gün bir arkadaşım yazmış. Hani takipçim. Abla demiş hep milletin istediğini yapıyorum. Bir de kendi canın çektiğini. İşte bu benim canım çekti ve yapıyorum arkadaşlar.
Şöyle bu soğuyacak artık arkadaşlar. Çünkü yufkaya koyarsak yanar. Biraz bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Eğer ki tezgahınız büyükse, benim büyük olmadığı için iki tane üst üste koyamıyorum. Şimdi bir tanesinin iki, şöyle arkadaşlar bir dakika. iki yemek kaşığı tereyağıyla iki yemek kaşığı sıvı yağı birleştirdik. Şöyle aralarına gezdireceğiz. Başka hiçbir sosu yok bunun. Şöyle ben yarısına gezdiriyorum. Çünkü yerim dar olduğu için siz her yerine yapıp şöyle üstüne de ötekini kapatıyoruz. İki kattan olacak böreğimiz. İnşallah anlatabilmişimdir. Şöyle böyle de yapabilirsiniz. Benim yerim kısıtlı olduğu için arasına sadece sıvı yağ ile tereyağı karışımı olan sostan döktük. Başka hiçbir sos dökmüyoruz. Ve şöyle büyük büyük kesiyoruz arkadaşlar. Sigara böreği gibi. Yani ya, bir yufkayı dört parça çıkacak. iki katlı olacak. Şöyle bir yufkamız yani iki kat olacak. Sosu arasında olacak. Şöyle burasına da hazırladığımız beşamel sosuyla tavuğumuzu koyuyoruz.
Anne mama.
Yapıyorum anneanneciğim.
Niye?
Şöyle geniş saracağız arkadaşlar. Şöyle geniş sarıyoruz. Son ucuna da bir şöyle fırçayla yağdan sürelim. Daha bunun işi bitmedi. Şöyle saralım. Tekrar arkadaşlar bir yufkayı ikiye böldüm. Arasına tereyağıyla sıvı yağı. Sadece tereyağıyla da ya da sıvı yağıyla da yapabilirsiniz. Hani şey değil, sıkıntı değil. İstediğiniz lezzeti bırakın. Şöyle beşamel soslu tavuğumuzu koyuyoruz. Sigara böreği gibi ama biraz gevşek saracağız. İçinde çünkü şişecek. Uç kısmına da tereyağımızı sürüyoruz. Ve bir köşede alıyoruz. Şöyle bir daha yapıyorum arkadaşlar. Arasına yağımı sürdüm. Beşamel sosunu tavuğumu koydum. Yani işlem bu. Çok kolay, basit ama bir o kadar da lezzetli ötesi. Şöyle geniş geniş. Tekrar yaptım. Arasına yağımı sürdüm. Şöyle. Ve sarıyoruz. Evet. Hepsini ben böyle yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dört tane yufkadan çıktı arkadaşlar. dört bütün yufkadan on altı tane böreğim çıktı. İçi de tam tıkı tıkına geldi. Şimdi arkadaşlar bir buçuk su bardağı süt koydum. Birazcık tereyağıyla karışım kaldı. Onu da içine koydum. Burada da bir bardak kadar, su bardağı kadar galeta unu var. Şimdi önce süte, yağlı süte, hani yağınız kalmazsa yapacak bir şey koymayın. Sonra galetaya şöyle batırıp koyuyoruz. Çok böyle bulamanıza gerek yok. Hemen hafifinden Yapın arkadaşlar. Böyle dolu dolu da yapmanıza gerek yok. Arzu etmiyorsanız, sevmiyorsanız galeta'nı, galeta ununu yapmaya da bilirsiniz. Sadece üstüne yumurta sarısını sürün. Öyle de fırına verebilirsiniz. Elinizde malzeme yoksa hiç sıkıntı değil. Öyle de oluyor, böyle de oluyor. Nasıl seviyorsanız. Önce
Hadi mama bir
pişiyor. Evet, bu arada fırınımı açtım arkadaşlar. Fırınım ısınıyor. Isıtılmış fanlı fırında yüz doksan ile iki yüz derece arasında pişireceğiz böreklerimizi. Şöyle siz daha büyük, daha küçük yapabilirsiniz. Yani bir göğüsle yaptığım ölçü tam tamın tamına geldi arkadaşlar. dört yufkadan. Hazır yufka. Şöyle. Evet arkadaşlar, on altı taneyi önce sütlü yağa batırdık. Kalan yağı döktüğüm için sütlü yağ diyorum. Yoksa sütle olacak. Sonra da galeta ununa batırdık. Şöyle sardıklarımızdan şöyle iki tane üstlerine bıçak atın arkadaşlar. İçi de kaparsın diyerekten. Çünkü çok buna içinde sos yok ya, sadece yağ koyduk. Şöyle hem pişince de şekli güzel oluyor. Şöyle. Birer, yani her birisine şöyle ikişer bıçak atıyoruz. Isıtılmış fırın olacak. yüz doksan ile iki yüz derece fanlı fırınımız. Hemen onu atacağız şimdi. O da ısınıyor. Şöyle kesemiyorum bazısını da. Keseriz.
Aa.
Evet arkadaşlar. Başka hiçbir işlem yok. Ve fırına gidiyor. Evet arkadaşlar. Böreklerimiz mükemmel oldu. Bir kokusu var. İnanılmaz. Hakkınızı helal edin. Ama çok malzemeyle olmuyor. Bir de çok basit yani. Şöyle kıtır kıtır. Şöyle basalım bakın. Şöyle. Nasıl kıtır kıtır. O kadar güzel, o kadar güzel. Evet arkadaşlar, size bir doku testi yapalım. Sesini duysunlar Yusuf Eren'im. Şöyle nasıl kıtır kıtır, nasıl güzel. Çay saatlerinde yapın. Ramazanlık yapın. İftarlık nasıl isterseniz. Şöyle bakın içinde sosu, lezzeti, kıtırlığı, mükemmelliği. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Yapıp yapıp yiyin arkadaşlar. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayanlardan aboneliğini. Arkadaşlar bir de geçen gün bir arkadaş yazmış ki bana bildirim gelmiyor. Zil sesi var arkadaşlar. Abone olduğunuzun yerde zil sesini açarsanız benden gelen bildirimleri takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Herkes kendine iyi baksın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.